Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem genç sahabi Muaz bin Cebel'i Yemen'e elçi olarak tayin etmişti. Uğurlarken onunla birlikte yola çıktı ve bazı tavsiyelerde bulundu. Muaz bineğinin üstünde gidiyor, Resulü Ekrem de onun yanında yürüyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyelerinin sonunda şöyle buyurdu. Ey Muaz! Bu seneden sonra benimle karşılaşamayabilirsin. Belki de ancak şu mescidime veya kabrime uğrarsın. Bu sözler üzerine Muaz radıyallahu anh peygamberimizden ayrılmanın üzüntüsüyle ağlamaya başladı. Allah Resulü ise yüzünü Medine'ye doğru çevirerek şöyle buyurdu. İnsanların benim gözümde en üstün olanları kim olurlarsa olsunlar ve hangi makam ve mevkide bulunurlarsa bulunsunlar, takva sahibi olanlardır. Takva, kul olarak Allah'a karşı maddi ve manevi bakımdan sorumluluklarımızın olduğunu bilerek yaşamaktır. Rabbimizin emrine itaat edip onun hoşnutluğunu kazanmaktır. Rızasını kaybettirecek işlerden kaçınarak onun rahmetinin gölgesine sığınmaktır. Takva, Cenab-ı Hakk'ın bizlere mükemmel bir örnek ve eşsiz bir rehber olarak gönderdiği sevgili Peygamberimizin izinden yürümektir. İlahi rahmete ve himayeye mazhar olmak ancak takva ile mümkün. Nitekim Allah ayetinde şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'a karşı hakkıyla takva sahibi olun ve ancak Müslüman olarak can verin. Hakkıyla takva sahibi olmak, her an kendini Allah'ın huzurunda hissetmeyi, saygıda kusur etmemeyi ve ona derin bir sevgiyle bağlanmayı gerektirir. Bu haliyle takva, Rabbimizin azabını giderecek işler yapmaktan ve onun huzuruna yüzü kara çıkmaktan endişe etmektir. Ey iman edenler! Allah için takva sahibi olun. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Azık edinin. Kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Ey akıl sahipleri! Bana karşı gelmekten sakının. O halde şu fani dünyada hayatımızı takva ile bereketlendirelim.
Günahlardan sakınıp hep iyi olmaya ve iyilikte bulunmaya devam edelim. Nefsimizin doyumsuz arzularına, şeytanın aldatmasına kanıp hem dünyamızı hem de ahiretimizi heba etmeyelim. Söylediğimiz her sözün, yaptığımız her işin hesabını bir gün Rabbimize vereceğiz. Unutmayalım. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Bilerek veya bilmeyerek bir kötülük işlersen peşinden iyi bir şey yap ki onu yok etsin. Bir de insanlara güzel ahlakla davran. Resulullah doğru söyledi. Allah'ım bizleri takva sahibi eyle. Takva şuurunda eyle. Ve bizden sonra geleceklere en güzel miras bulunduğumuz takvanın izleri olsun.